Ben bilimi üniversitede anlatırım, insanlarımıza da ilmi anlatırım.
Bitkilerin insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştırmayı kırk yılı aşkın bir zamandır aralıksız sürdüren, hayatını ilime adayan Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu yeni sezonda da T R T Diyanet ekranlarında.
Yaradan'ın yarattığı doğayı ve onun kurallarını, onun koyduğu dengeyi, düzeni ve prensipleri anlamaya çalışan bir bilim.
Geliştirdiği önleyici ve koruyucu bitkisel kürleriyle binlerce kişiye umut aşılayan Profesör Saraçoğlu, yepyeni kürlerini ve ilmini yine ilk kez kendi programında sizlerle paylaşıyor.
Alırım bir doğal domatesi, bir de hibrit domatesi, gireriz laboratuvara, bakarız içinde neler varmış, mukayese ettiğinizde göreceksiniz. Vitaminleri de eksik, mineralleri de eksik.
Profesör Saraçoğlu'yla Hayat ve Sağlık yakında T R T Diyanet ekranlarında.
Her zaman buluşalım inşallah.
Ecmain, hep birlikte inşallah.
İnşallah.
Allah'ım diyorum, bana bir kulunu gönderdin.
Eyvallah.
Anlatıyor derdini, biz de cevap veriyoruz.
Size çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda sekiz haftalık hamileyim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Hocam size sorum. Ben tiroid hastasıyım.